İnternette dolaşırken bazı hikayelerle karşılaşırsın. Öyle sıradan değildirler. Yazanın sesi satırların arasından duyulur sanki. Bu videoda forumlarda paylaşılan, yaşandığı iddia edilen en korkunç hikayeleri okuyacağım. Kimisi gece duyulan bir fısıltıyla başlamış. Kimisi asla hatırlamak istemeyeceğim bir anla bitmiş. Hazırsan ışıkları kapat, sesi biraz aç. Korkunun kelimelere sığdığı bu karanlığa hoş geldin. Geçen yaz güzel bir günün ardından saat bir buçuk sıralarında kuzenimle evden kaçtık. Köydeydik ve diğer köylüler bizi görmesin diye ormanlık alana iki üç kilometre kadar yürüdük. Yağmur yağmaya başladı ve sağanak haline dönüştü. Kuzenle eve kadar bu halde koşamayacağımızı biliyorduk. Çok dikkat çekerdik. Bu yüzden bir ağacın altında ıslanmaktansa beklemeye başladık. Bu sırada terk edilmiş bir evin içinden ışık hüzmesi gördük ve kuzenimle bayağı tartıştık. Çünkü o ev harabeydi. Ben yağmurdan korunabileceğimiz iddiasıyla kuzenimi o tarafa doğru sürükledim. yüz metre ilerledik. Eve girdiğimizde yağmurdan azıcık da olsa korunuyorduk. Ama o sırada kuzenim bana bir ağlama sesi duyduğunu söyledi. Ben duymamıştım ve ona saçmalamamasını söyledim. Ama on on beş saniye sonra ben de duydum. Bir bebek ağlaması gibi değildi. Daha çok bir kadın ağlaması gibiydi. Ses bodrumdan geliyordu. Oraya doğru ilerledik ve kapıyı yavaşça açtık. Çok korkuyorduk. Kuzenim kaçtı. Orada tek başıma kalmıştım. Merakıma yenik düşüp içeri girdim. Deli misin? Ve orada yüzü gözü dağılmış, ağlayan bir kadın gördüm. Kadın o anda bana doğru baktı ve o korkuyla kuzenimin arkasından kendi evimize kaçtım. O gün şansımıza görünmeden eve girebildim. Ama kuzenimi evde bulamadım. Korkuyla yatağıma yattım ama yirmi dakika sonra kuzenimi odasına titrerken ve dili tutulmuş halde buldum. Ne zaman geldiğini bilmiyorum ama kuzenim bir daha hiç konuşamadı. Ne işiniz var bilmediğiniz yerlerde arkadaş? Öncelikle merhabalar diyorum. Ben Ankara'da dokuz senedir medyumluk yapıyorum. Bir süre önce yanıma bir kadın ve oğlu geldi. Kadın otuz iki yaşında, oğlu ise sekiz yaşında. Kadın bana oğlunun duvarla konuştuğunu söyledi ve lavaboya gidemiyormuş. Banyo yapmaktan korkuyormuş ve dahası çocuğu, çok affedersiniz, derin yırtıklar olduğunu görmüş. Benden yardım istediler. Birinci gece evlerinde çocuğun yanındaki yatakta uyudum. Saat dört on dokuzda konuşma sesleri duydum. Not defterim elimde, dinlemeye başladım. Dediklerinin yüzde otuz beş kadarını zor anladım. dört yirmi. Geç geldin.
dört yirmi beş. O bir medyum. dört elli iki. Dokunma ona ne olur. beş sıfır bir. O sana bir şey yapmıyor. Yarın daha erken gel. Sabah oldu. Çocuğun sırtında üçgen şeklinde yanık izleri, omzunda elli iki, yukarıda elli üç, aşağıda diş izi buldum. O gün öğlenleyin cin tırnağı hazırladım ve evime gittim. Saat çoktan yirmi dört on olmuştu. yirmi dört on nedir arkadaş? Televizyonda Okan Bayülgen'in makine programını izliyordum. on iki yirmi dokuzda yattım. Saat iki on yedide kapım çalındı. Açmadım. Saat iki elli bir kapım tekrar çalındı. Açmadım. Saat üç yirmi üç kapım tekrar çalındı ve açmaya gittim. Kapıda on altı yaşlarında bizim görevlinin oğlu Recep vardı. Abi rahatsız ediyorum ama arabanızı çaldılar dedi. Hemen aşağı indim. Arabam çalınmıştı. Polisi arayacaktım. Telefonum yukarıda kalmıştı. Recep diye bağırdım görevlinin oğluna. Bakmadı bile. Yukarı çıkıp kapıyı açtım. Kapıyı açar açmaz karşıda koridor. Koridorun sağında solunda ve tam ortasında üç oda var. Ortadaki odanın kapısı çat diye kapandı. Nas suresini okumaya başladım. İçeri girdim. Ortadaki odaya doğru yaklaştım ve kapıyı açtım. Kimse yoktu. Burası benim odamdı. Yatağımın yanına elbisemi çıkardım. Odamın kapısı hala açıktı. Kapıyı kapatayım derken bir ses duydum. Evimin kapısına anahtar sokulmuştu ve açılmıştı. on saniye kadar baktım ve kendimi gördüm. Arkam dönük bir şekilde ayakkabılarımı çıkarıyordum. Nefesim kesilmiş bir şekilde kapıyı kapattım. Hemen yatağımın altına girdim. Korkudan ne yapacağımı bilmiyordum. Bir dakika kadar geçmedi, odamın kapısı açıldı. Biri hızlı hızlı nefes alıyordu. O bendim. Sonra elbiselerini çıkardı, kapıyı kapattı, dizlerinin üstüne çöktü ve yatağın altına baktı. Gözlerini göremiyordum ama beni rahat bırak diye bağırıyordu. Ağzından ve kulaklarından akan kanı görüyordum. Lütfen, lütfen diye yalvardım. Nas, Fatiha, Ayetel Kürsi dualarını okudum. Sabah uyandığımda dilim çatal diye adlandırdığımız yılan dili şeklinde olmuştu. Çocuk ise iki ay önce okulun son günlerinde kermes var diye gitmiş, iki adet kurşun kalemi burun deliklerine sokup elleri ve kalemlere çok sert bir darbe vurmuş ve hayatını kaybetmişti. Dün gece yine saat iki elli altıda kapı çaldı ama bu sefer açmadım. Bir gece uyandığımda nefes nefese olduğumu fark ettim. Gidip yüzümü yıkamak istiyordum. Lavaboya gidip yüzümü yıkadım. Yatağıma doğru giderken birden bir çıtırtı duydum. Gece saat geç olduğundan korktum. O yüzden olduğum yerde kaldım. Bir süre sesin devamını bekledim. Aynı sesi tekrar duydum ve seslendim. Kim var orada?
Ses kesildi. Sesin geldiği yöne doğru gittim. Artık odadaydım. Birisi üstüme doğru geliyordu. Gerçekten çok korktum. Nefes almak bile zor geldi. Hiç ses çıkaramadım. Zar zor korkarak ışığı yaktım ve odaya baktığımda hiç kimse yoktu. Rahatladım. Ama hala korkuyordum. O hızla korkarak yatağıma doğru yürüdüm. Sonra daha yatağa varmadan ufak bir acı hissettim. Bayılmıştım. Uyandığımda yataktaydım ve elbisemde anlam veremediğim kesik ve kan lekesi vardı. Halbuki vücudumda hiç yara yoktu. Kimse bir anlam veremedi. O gecenin gerçek olduğuna inanmasam da üstüme giydiğim elbisedeki kan iziyle hala aklım kurcalanıyor. O yüzden hep yatarken odamı kilitlerim. Hala bu olayın etkisindeyim. Bursa'nın İnegöl ilçesine bağlı Hasanpaşa köyünde kuzenimle beraber bir hafta tatil amaçlı anneanneme ziyarete gitmiştik. Kaldığımız evin çevresi tamamen ormanlık alanla çevrili. Bizim kaldığımız evle beraber sadece dört ev daha var ama birbirlerinden çok uzaktalar. Evin yapısı ve çevredeki ufak sesler bizi çok korkutuyordu. Gece olmuş yatağa yatmıştık. Birden ani bir sesle birinin cama vurduğunu duyduk. Yavaşça pencereyi açtık ve baktık ki mahalleden çok yakın bir arkadaşımız. Kuzenle beraber bu çocuğun burada bu saatte ne işi var diye sorduk. Arkadaşımız, beyler artık şu camı açın dedi. Biz de şaşırmış bir şekilde camı açtık. Ve senin ne işin var burada diye sorduk. O da bize, hadi gelin bakın ileride kim bekliyor bizi. Size sürprizim var, yanımda kimi getirdim dedi. Biz de şaşırmıştık. Dışarı çıktık. Ormanda üçümüz yürümeye başladık. Az kaldı geldik diye bizi ormanda yaklaşık kırk beş dakika yürüttü. İyice korkmuştuk. Saat gece iki buçuk. Arkadaşımız tamam durun orası dedi. Biz de durduk. Yavaşça arkanıza bakın dedi. Yavaşça arkamıza döndük. Bir baktım benim eski kız arkadaşım. Ne alaka? Sordum. Senin ne işin var bu saatte burada? Ne yapıyorsun, manyak mısın dedim. Kız arkadaşım bana dedi ki onun ayaklarına bak. O dediği ise bizim en yakın arkadaşımız olan kişi. Kuzenle beraber ayaklarına baktık. Ayakları kırıkmış gibi tersti. Birden kız arkadaşımla beraber gülmeye başladılar. Biz kuzenle beraber şok olmuştuk. Hareket edemiyorduk. Sonra ikisi birden gülerek kayboldular. Biz de ağlaya ağlaya eve doğru koştuk. Arkadaşım o kadar gerçekti ki bizle beraber yürürken ayakları da düzgündü. Ertesi gün anneanneme bu olayı anlattık. O da bize burada üç harflerden çok var dedi. Bu olayın etkisinden bir türlü kurtulamadım.
Köyün ıssız ve serin sokaklarında bir grup genç topluluğu olarak dolaşırken bizim köyün meşhur mezarlığının önünden geçmeye karar verdik. Ben küçüklüğümden her şeye dikkatli bakıp bir şeyler gördüğümü hissederdim ve gözlerimi kapatırdım. Saat on iki kırk yedi idi ve kandil gecesine girmiştik. Her zamanki gibi hiçbir şeyi takmayan arkadaşlarımla konuşuyorduk. Birden içimde bir ürperti hissettim. Sanki kendimden geçmişim. Birden mezarlığa doğru baktığımda sadece bir mezarın içinde korkunç bir ışık gördüm. Kafamı kaldırıp dikkatlice bakmaya çalıştım. Işık o kadar etkiliydi ki biraz daha aşağıya baksam mezarın içini görecek gibi oldum. Yavaş adımlarla ilerlerken dikkatlice baktım. Sanki dilim tutulmuştu. Konuşabildiğimi hissettiğim anda mezarda ışık var diye bağırdım. Sonra koşarak kaçmaya başladım. Benimle beraber bir tek arkadaşım geldi ve eve gittik. Sabaha kadar uyuyamadım. Hep düşündük. Sabaha karşı saat altıda telefon geldi. Bizimle beraber gelmeyen arkadaşlarımız hastaneye kaldırılmış. O ışık sayesinde arabayla kaza yapmışlar. Öncelikle merhaba demem gerekiyor sanırım. Size yazacağım olay teyzemin başından geçmiştir. Benim bütün teyzelerimin başından böyle şeyler geçmiştir. Hepsini yazmak isterdim ama sadece birkaç tanesini yazacağım. Bir gün Ankara'ya gittiğimde teyzemlerde kalmıştım. Ben, teyzem ve iki kuzenim. Teyzem böyle şeyleri konuşmamızı istemiyordu. Ama biz yine de konuşuyorduk. Kuzenim, teyzemin, onun annesi oluyor, başından geçen bir olayı anlatıyordu. Ve de şunu belirtmem gerek, bu teyzem böyle şeylerden hiç korkmaz. Yine sorarsın, hiç ürkmedin mi diye, hayır der. Yani gecenin üçünde yatırlarıyla ünlü bir köyde dışarı çıkma cesareti bile gösteriyor. Açıkça söylemek gerekirse ben asla çıkmazdım. Her neyse, benim ölen bir kuzenim daha vardı. Ben hiç görmedim onu. Çünkü ya doğmamıştım ya da bir yaşında bile değildim. Bir gün teyzem onun ölümünden sonra gece yatağında onu düşünmeye başlamış. Öbür tarafta nasıl acaba diye kendi kendine soruyor ve ağlıyormuş. Her gece oluyormuş bu. Her gece istemeden ağlıyormuş. Bir gece yine onu düşünürken normal olarak gözleri kapalı. Bir karartı fark etmiş ve gözlerini açmış. Karşısında ölen kuzenim duruyormuş. Bir süre teyzeme gülerek bakmış ve el sallayıp gitmiş. Sonra teyzem anlamış ki öbür tarafta mutlu. O günden sonra hiç düşünmemiş onu.
Ve de sadece kuzenim annesine, yani benim diğer teyzeme anlatmış bunu. Ve de o iki kuzenim de gizli gizli dinlemişler ve de bana anlattılar. Hala aklımda. Ha, aklıma gelmişken bu teyzemin başından bir olay daha geçmiş. Yine gece tuvalete gitmiş. Sonra odasına geldiğinde bir dedenin teyzemin sandıktaki geceliğini giydiğini görmüş. Sonra teyzem kısa gelmiş, dur çıkar da uzatayım demiş ve eğilmiş geceliğin ucuna. Sonra dede kaybolmuş, elbise de yere düşmüş. Aslında bu anlattıkları bana biraz saçma geldi. Ama teyzem doğru olduğunu söylüyor. Bizim ısrarımız üzerine anlatmıştı bunu. Zaten teyzemin yalan söyleyeceğini sanmam. O gece iki kuzenimle beraber hiç uyuyamadık. Çünkü hepsi de doğruydu. Bu anlatılanlardan sonra uyurken hep tıkırtılar duyduk ve de sesler. Ama sabah kalktığımızda komik geldi. Çünkü hepimiz korktuğumuzda psikolojik olarak böyle şeyler uydurabiliriz. Ya da bazı eşyaları ruha, cine, cadıya falan benzetebiliriz. Yazacağım o kadar çok şey var ki artık onları da başka yazılarımda sizlere aktarırım. Şu an on yedi yaşındayım ve olay bundan üç dört sene evvel yaşanmıştır. O yaz en büyük zevkimiz arkadaşlarla gece aşağı inmekti ve hemen hemen indiğimiz her gece birbirimize korku hikayeler anlatırdık. Anlattığımız hikayeler genelde kendi hayal ürünümüz olurdu. Fakat anlatırken sanki yaşamış gibi anlatırdık ve kendi uydurduğumuz hikayeye, o ortamın verdiği gerilimle kendimize inanır ve korkardık. İçimizde en çok hikaye anlatan Nedim diye bir arkadaşımızdı. Nedim yaşça bizden büyüktü ve bizi korkutmayı iyi başarıyordu açıkçası. Yine böyle bir gecede Nedim bize çok ilginç bir hikaye anlattı. Hikayeye göre bazı insanlar sebepsiz yere içlerinden gelen bir ateşle küle dönüşecek kadar yanıyorlarmış. Bu yanma o kadar çabuk gerçekleşiyormuş ki kendisini kurtarmaya zamanı olmuyormuş kurbanın. Ayrıca bu olay kurban yalnızken gerçekleşiyormuş. Yani görgü tanığı olmuyormuş hiçbir zaman. Bu anlattığı hikaye ilginç olduğu kadar inandırıcı gelmemişti çoğumuza. Fakat Nedim evinden getirdiği ansiklopedide yazılanları bize gösterince tüylerimiz diken diken olmuştu hepimizin. Bu olaylar gerçek yaşanmış olaylar olarak anlatılıyordu ansiklopedide kanıtları ile birlikte. O gece eve koşar adımlarla çıktım ve bütün gece gözlerime uyku girmedi. Ertesi gün ise belki hepimiz için hayatımızın en korkunç günü olmuştu. Gelen habere göre Nedim bir sokak arasında ölü bulunmuştu ve işin ilginç yanı Nedim'in gömüldüğü mezarlıkta bir hafta sonra yangın çıkmıştı ve bütün mezarlar yok olmuştu. Amay. İnanmayan arkadaşlar eski gazeteleri karıştırabilirler. Tarih üç Eylül bin dokuz yüz doksan yedi. Mersin Mezarlığı. Orman tarafında onlarca mezar yanmıştır.
Kuzenim camdan atlamaya kalktıktan sonra evimizde her şey değişti. Bunu yazarken ellerim hala titriyor. Çünkü o gece yaşadıklarımızı düşündükçe mantıklı bir açıklama bulamıyorum. Olay gerçek, hayal değil. O yüzden lütfen okurken kurgu gibi değerlendirmeyin. Belki de sadece paylaşmak istedim. Belki de uyarı niteliğinde olur birilerine. Bilemiyorum. O gece evde ben, annem ve iki kuzenim vardık. Hep birlikte oturup Dabbe izlemeye karar verdik. Dabbe'yi bilen bilir. Ağır gider ama bir anda öyle bir jump scare gelir ki kalbiniz yerinden çıkar. Tam o sahnelerden biri girmiştik ki kuzenim bir anda ayağa fırladı ve korkuyla camdan atlamaya çalıştı. Şaka yapmıyorum. Benle annem neye uğradığımızı anlamadan onu kolundan tuttuk. Zorla yerine oturttuk. Kuzenim yüzü bembeyaz olmuş, ağlamaklı bir şekilde sadece tek cümleyi tekrar ediyordu. O bana bakıyordu. Ama asıl tuhaflık bundan sonra başladı. Annem o an olanları hafife alıp üç harflerle dalga geçmeye başladı. Ciddi söylüyorum. Hem güldü hem bunlar mı bizi korkutacak tarzında bir şeyler söyledi. O an gergindik ama onun rahat tavrı biraz içimizi rahatlattı gibi olmuştu. Ama ertesi gece, gece dört civarı annem uyanıyor. Bir şey onu uyandırmış. Uyanınca bir de ne görsün? Küçük kardeşim yataktan havalanmış. Evet, yanlış okumadınız. Yatağın birkaç santim üstünde havada süzülüyormuş gibi duruyormuş. Annem korkudan donup kalıyor ama sonra refleksle onu aşağı çekiyor. Kardeşim yere düşünce bir anda yüzü kana bulanıyor gibi olmuş. Ve sonra tavanda bir silüet, net değil ama karanlıkta belli belirsiz seçilebilen bir varlık. Gözleri yok ama baktığını hissedebiliyorsunuz. Annem o an çığlık atmadan bizim odaya koşuyor. Hepimiz bir araya geldik. Dualar okumaya başladık. Kardeşim bir yandan sürekli geliyor, geliyor diyerek odayı işaret ediyordu. Annem odaya girmeye korkmuştu. Ben ise gerçek değildir diye düşünerek kapıyı kapamaya gittim. Ama tam kapıya yaklaştığımda kapı kendiliğinden ve çok sert bir şekilde yüzüme kapandı. İçeride kimse yoktu. O an hepimiz dehşet içindeydik. Ama benim içimde hala küçük bir şüphe vardı. Belki korkunun etkisidir, belki halüsinasyon derken herkes tekrar yatmaya çalıştı. Tam dalacak gibiyken gözlerim duvara takıldı. O an karşımda, duvarda bir varlık beliriverdi. Tarif edemem. Gölgeden koyu ama karanlıkla da bütünleşmeyen bir varlık.
Hiçbir hareket yapmadan sadece vardı. Varlığıyla tüm bedenimi kilitledi. Ter bastı, kaslarım kasıldı, nefes almak zorlaştı. Sonra bir anda yok oldu. Sabah olduğunda hiçbir iz yoktu. Her şey sanki hiç yaşanmamış gibiydi ama biz yaşadık. O gece evde olan herkes aynı şeyi gördü ya da hissetti. Kuzenim hala o geceyi konuşmak istemez. Annem o günden beri ağzından üç harflerle ilgili tek kelime çıkarmıyor. Kardeşimse hala o geceki havalanma anını hatırlayamıyor. O günden sonra bir daha böyle bir şey yaşamadık. Ama artık inanmayanlara sadece gülüyorum. Çünkü ben yaşadım ve bazı şeyler gerçekten biz onları çağırmasak bile gelirler. bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde ertesi günkü iki sınavım için yoğun bir çalışma temposu içerisinde saat gece bir sularına kadar ders çalışıp bu çalışmanın yeterli olacağını düşünerek yatakhanenin alt katındaki koğuşuma indim. Rutin uyku hazırlığından sonra duamı okuyarak yattım. Fakat birkaç saniye sonra üç kez düşeceksin diye bir ses duydum. Odamız yirmi kişilik bir odaydı. Üst ranzada yatıyordum. Bu sesi duyunca ürperdim. Yatağımda doğrulup bakındım ama çıt ses yoktu. Biri sayıkladı herhalde diye düşündüm. Lakin duyduğum bayan değil, yaşlı bir erkek sesiydi. İçimdeki ürpertiyi kovmak için tekrar dua okudum ve uyumuşum. Rüyamda çatıdan çatıya zıplıyordum. Durmadan uçuyordum. Ben uçmaya devam ederken birden kendime geldim. Hastane bahçesinde tekerlekli sandalyede oturuyor ve rüzgarın tenime işleyişini hissediyordum. Bu anlık görüntüden sonra tekrar uçmaya devam ettim. Kendime iyice geldiğimde ise hastanede bir odada kolumda serum, başımda doktorlarla uyandım. Ben rüyada uçmanın dozunu kaçırıp gerçek hayatta tepetaklak beton <laughs> zemini boylamışım. Netice beyin kanaması. Birkaç günlük tedavinin ardından evde gözlem altında olma şartı ile taburcu edildim. Nitekim duyduğum o ses bana düşeceğimi haber veren kimdi? Bunu hiç öğrenemedim. Allah Allah. İlginç bir hikayeymiş bu. Bu olayın gerçekte yaşandığı, hatta gazetelerde yayınlandığı söylenmektedir. Adamın biri henüz sabah ezanı okunmadan hamama gitmiş. Kapıdan içeri girince selam vermiş. Ancak hamam görevlisi cevap vermemiş. Adam elbiselerini çıkartıp dolaba koymuş. İçeriye girdiğinde bir kişinin daha olduğunu görerek tekrar selam vermiş. Ancak yine karşılık alamamış. Daha sonra bir adam gelerek sırtını keseleyim mi diye sormuş. Bizimki olur demiş ve o kişi keselemeye başlamış. Bir müddet sonra adamın gözleri sırtını keseleyen kişiye ilişmiş.
Bir de ne görsün? Ayakları ters. Adam o kadar korkmuş ki hamamdan nasıl çıktığını bilememiş. Bunu gören bekçiler adamı polise götürmüşler. Polis adamı dinledikten sonra hamam sahibini aramış. Hamam sahibi daha uyanmamış bile. Hamam sahibi, polisler ve adam hep birlikte hamama gitmişler. Hamamın kapısı kilitliymiş. Hamam sahibi kapıyı açmış ve içeriye girmişler. Dolaba baktıklarında ise gerçekten de adamın eşyalarının dolapta olduğunu görmüşler. Ben bu hikayeyi okumuştum önceki videolarda. Eskiden serin suların hızlıca yol aldığı fakir bir köyün lanetli olarak anılan deresinden gelen çığlıkları duymayan kalmamıştı. Dereye gece giren herkesin başına kötü bir şey gelmesi kaçınılmazdı. O zamanlar şehirden yeni gelmiştik ve lanetli dereye çok meraklıydık. Evimiz derenin yanında olduğu için gece gelen sesleri duymaya alışmıştık. Bir gün kapının önünde otururken parlak bir varlığın geçtiğini hissettim ve büyük bir refleksle arkama baktım. Arkamda bizim köpek vardı ve dereye doğru koşmaya başladı. Kuzenim çayları getirdi ve ben bu olayı anlattım. O da merak etti ve dereye doğru yol aldık. Çok karanlıktı. Bir şey görmek çok zordu. Telefonun ışığını açarak ilerledik. Köpeğimizin sesi geliyordu. O kadar korkunçtu ki köpek resmen ağlıyordu. Tüylerim diken diken oldu ama hiç bozuntuya vermedim. Bir ses geldi ve ikimiz de aynı yeri gösterdik. Köpek hızla yanına gitmeye başladı. Köpeğin gittiği yere dikkatlice baktık ve o parlak yaratığı gördük. Köpek onun yanına gitti. Kulaklarını dikip birkaç saniye baktıktan sonra deli gibi kaçmaya başladı. Parlak yaratık o karanlıkta bize doğru yaklaşmaya başladı. Öyle korktuk ki konuşamadık bile. Ölümüne koştuk ve eve gittik. O gece hiç uyuyamadık. Sabah olunca herkese sorduk. Bize köyde deliren bir adamdan bahsettiler. Adamla konuşmaya gittik. Adama sadece dere ve yaratık dedik, bağırarak kaçmaya başladı. Arkadaşlarıma sorduğumda adamın derede bir gece yarısı aklı nice öğretmenin ayaklarının da yüz seksen derece arkaya baktığını görmüş. Kızcağız bu manzarayla beraber oracıkta aklını yitirmiş. Evet arkadaşlar, bugün on tane hikaye okudum sizin için. Umarım severek dinlemişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Eğer hikayeleriniz varsa siz de anlatın. Belki ilerleyen zamanlarda sizden gelenler serisi de yaparız. Neden olmasın? Hoşça kalın.